Gözlüm ben bu elden gidersem, ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişan ol, kal melun melun, kal melun melun. Beni ağlatırsan doyma yaşına, ela gözyaşımı sil melun melun. Elvan çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Ben ağlatırsan doyma yaşına, ela gözyaşımı sil melun melun.